Maybe in a million miles. On a highway to the sky. Someday soon we'll be together.
Selam millet, ben Emrah ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Survival Games'in 21. bölümündeyiz. Umarım da güzel bir oyun olur. Bugün konuşacağım konu arkadaşlar MVP çekilişi, yani 5 adet MVP çekilişi yapıyorum ve bunu konulu bir şekilde yapıyorum. Çünkü her hafta yapacağım ben. Bu kanalın geleneği olacak. Her hafta 5 kişiye ben MVP vereceğim. MVP artı vereceğim arkadaşlar ama ilkini katılmak için bu hafta abi ya. Neyse, bir şanssızlık oldu. Lütfen kılıç çıkarma ya. Kanka kılıcı da ben aldım. Hop. Gel buraya. Bu ilkine katılmak için ilk kez bu videoyu izleyen arkadaşlar da bu arada hoş geldiniz kanalıma demek istiyorum arkadaşlar. Bu videoyu çünkü ilk kez izleyen bir sürü arkadaş olacak. CraftRise'a da geçtim arkadaşlar. Son oyuncuda video çekerken herkes diyordu işte CraftRise'a geç, CraftRise'a geç. Geçtim arkadaşlar, CraftRise'dayız artık. Pusula kalkmış bu arada ya. Şunları hemencecik alalım ki videomuz ilk deneyişte çıksın. Bu arada sıralamada kasacağım abi, özlemişim CraftRise'ı. Onu da söyleyeyim. Her neyse abi, şuradaki chest'i de yukarıdan chest'i açalım. Ben kendim de almadım abi o MVIP'yi. Çünkü hepsini sizlere hediye edeceğim. Ben biraz daha böyle aktifliği toparlayıp YouTuber tag'ı almak istiyorum da mal gibi düştüm ya. Çok zaman kaybettim hadi. Neyse arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle çekilişimize katılmak için kanalımıza abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz, videoya like atıyorsunuz ve yoruma /ünlem çekiliş yazıyorsunuz. Bunları yaptığınız takdirde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Kazananları videoda açıklayacağım abi ve Discord'uma gelip onlara vereceğim. Onu da söyleyeyim. Benim Discord'um şeyde açıklamada var bu arada. Discord'dan vereceğim arkadaşlara <clears throat> VIP'lerini. Onu da söyleyeyim. Bu arada CraftRise'a da geçtim abi, gördüğünüz üzere. Artık CraftRise'da gelecek videolar. Onu da söyleyeyim. CraftRise'da çekeceğim artık. Çok makro dolmuş çünkü son oyunda abi. İllegal kasanlar falan cart curt. O yüzden rahatça oynayayım. Düzeltene kadar buradayım.
Son oyuncuda video çekmeyeceğim artık. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Hop. Güzel. Adam var ya. Neyse o buraya... Abi ne yapıyorum ben ya? Burayı görmediniz sayın. Hop. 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 Güzel abi. Lan target lan. Target atılıyor mu bilmiyorum bu sunucuda ama coin kasmak için atabilirler. Evet. Şu anda mantıkla düşününce target oluyordur arkadaşlar. Onu da şu anda tahmin edebiliyorum ben zaten. Her neyse. Konum bu kadardı. Yani dediğim gibi bu çekilişler bizim her hafta sürecek CraftRise'la alakalı. Of korkmuşum ya. En aşağı düşmedin mi sen? Kanka bekle bakayım sen. Sen az bize sıkıntı yapacaksın herhalde. Abi o nasıl tutmaz ya? Hop. Bu adam kesti bizi. Yok lan kesemedi. Katniss. Katniss. Abi atamadık. Şaka gibi şu oku alayım da. Bu adam da. Hop. Abi ciddi misin? Nasıl kaçırıyorum? Hop. Bu ortaya mı kaçtı acaba? Aynen. Neyse ya sen de target atmayacağım dostum. Texture pack bu arada. Abi ben de <laughs> anlamadım. Varmış bir girin dedim. Pişman oldum da. Aslında hoş bir pack. FPS kötü olan arkadaşlar indirebilir. FPS boost pack'miş. Ben de güzel bir şey sanmıştım abi de. Şuna bakar mısınız ya? Ama hoş yani, o kadar da şey değil. Ben hani alışmadığım için bu kadar 1x herhalde texture pack. Bakar mısınız abi şu şey chestplate falan. Ama dediğim gibi FPS'i düşük olan arkadaşlar için bayağı sağlam bir pack. Bu arada umarım da videomuz çıkar arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişlerimiz de sonra devam edecek. Bayağı çekilişimiz olacak. Çekilişlere de katılın yani. Bana çıkmaz demeyin. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi CraftRise'a geçtim arkadaşlar. Oo. Kanka gel, daha deminki arkadaş bu işte. Şu anda cobweb'lere düştüm ya. Vallahi billahi bak. Abi niye kaçıyorsun sen benden ya? Allah için. Gel buraya ya. Arkadaşlar. Lütfen ya. Gelsene sen dostum. Gel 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 gel. Oltam kırılacak senin yüzünden. Niye lag var abi sende ya? Ya laglı laglı bir de kaçıyorsun ya. Wooden Sword, Iron Sword alalım. Bayağı bir ok yapabiliyoruz. Şu çalışma masası bol herhalde bu sunucuda. Şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle hemen bir diamond kılıç yapalım. Hop, ok da yapacağım. Hop hop.
Hop. Bayağı güzel arkadaşlar şu anda durumumuz. Videomuzda çıktı büyük ihtimal. Zaten soldaymışız. Team yok yani. Team olmayınca da rahat bir şekilde kazanabileceğimi düşünüyorum. Bu videoda şöyle bir CraftRise şerefine bir 200 like gelirse bayağı hoş olur arkadaşlar. Her izleyen bir like atsın zaten. Çekilişe katılanlarla birlikte Serhat Bey team olamıyoruz. Abi öl. Tamam. Gel kanka. Buranın deathmatch'i nasıl başlıyor hiç bilmiyorum, biliyor musunuz? Yani yalan konuşmayı seven bir insan değil, unutmuşum. Değişti yani her şey. Abi Katniss. Ok bitecek. Ha, bitmez zaten. Tamam, buna da güzel, bu arkadaşlara güzel bir şekilde Katniss'ımızı attık diyorum. Şurayı yakayım. Abi pusula kaldırmışlar. O özellik biraz kötü olmuş. Pusula abi ya neyse. Pusula iyiydi arkadaşlar yani. Ben zaten pusulayı hızlı bitiyordu oyunlar. 4 kill aldık ve gördüğünüz üzere rahat bir oyun tarzımız var şu anda. Team olmadığı için rahat rahat sohbet muhabbet edebiliyoruz arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi bu videoyu ilk defa izleyen kardeşim abone ol. Çekilişler çünkü haftada bir her gün olacak yani her haftada bir full olacak yani bu çekilişlerimiz. Onu da katılmayı unutmayın bu çekilişe de videoya like atmayı, yorumlara ünlem çekiliş yazmayı unutmayın yani. Her neyse şu chest'e bakalım. Zaten lootlandık. Oyunda kazanacağıma inanıyorum. Abi ölüm maçı 4 kişi. Umarım team olmuyorlardır burada ölüm maçında. Yani deathmatch'te. Umarım yani. Çok istiyordunuz abi. Vallahi ben de zaten CraftRise'ı seviyordum. Ben de geçeyim dedim. Yani son oyuncuda bir değişiklik olsun dedim. Son oyuncuyla bir kötü şeyim yok yani. Bir sıkıntımız yok. Yani olamaz da. Adamlar koskoca server. Bir sorunumuz yok yani. Daha konuşmadım bile. Dediğim gibi sadece CraftRise'a geçmek istedim sizler. Çünkü hep CraftRise diyordunuz. Zaten 20 bölüm son oyuncuda çektim arkadaşlar. Son oyuncuda denedik ama bu hani asıl sevimde çok makro falan vardı. Bu haftalarda da video hani çok denediğim için biraz böyle kanser oldum. O yüzden hemen CraftRise'a geçtim. Şimdi adamın durumu tamam abi. Birazcık iyi adamların durumu. Team olmazlarsa kazanacağımı inanıyorum. Umarım da team olmazlar. Abi 10 tane demir az siktir. Tamam ya, kazanırız. Uykulu. Abi sen bunlar team mi de sen direkt bana rushlıyorsun? Oho. Abi adamlar spamla FNS yakıyor ya.
Hop. Hop. Arkamı da tamam, birine Katniss'ımızı attık abi. Şunu aldık. Uykulu sentez. Uykulu sentez. O da gitti arkadaşlar. Şunu da yorum ve arkadaşımıza rush time. Hop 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 hop. Gel buraya. Evet, bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Biraz da lobide konuşacağım. Bir dakika abi, şu bir bizi lobiye. Şimdi arkadaşlar çekilişimize katılmak için tekrardan söylüyorum ki bu arada videoyu buraya kadar izleyenler için çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Vaktinizi çaldım ister istemez. Dediğim gibi kanalıma abone oluyorsunuz, bildirimler açıyorsunuz, videoya like atıyorsunuz ve yorumlara ünlem çekiliş yazıyorsunuz. Ben de sizi alıyorum. Kazananları Discord'umda veriyorum. Görüşmek üzere ve hoşça kalın. Bay bay.